Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için yıldızname bakacağım arkadaşlar. Şöyle yapalım sevgili dostlarım. Ee, öncelikle beni yurt içinden, yurt dışından izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Ee, özel bakımlarım devam ediyor. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört sevgili arkadaşlarım. Sizler niyetlerinizi tutun. Sizler niyetlerinizi tuttukça şöyle yapın. Ben açayım, içinden size uyanları alın, uymayanları evrene gönderin. Yani e, o şekilde bakalım bugün. Evet, şöyle. Evet, başlıyorum. Hmm. Benim düşmanım var mı diye kim sorduysa gerek kadın gerekse erkeklerden olabilir diyor. Hatta bu düşmanlık e, sizi böyle yorar. Geçmişten gelen bazı şeyler de yorar. Yani sizin bir türlü yokuş yukarı e, tırmanmanız onların çok hoşuna gider. Öyle söyleyeyim. Onun için e, pişman olacağınız hiçbir şey yapmayın. Düşmenizi bekleyenler var. O kadar böyle e, bazen e, yani kötü olmanız için böyle hmm, söylüyor ama söylesem mi? Sihir bile yapabilirler diyor. Yani bunlara dikkat etmeniz gerekiyormuş. Yani düşmanlık o derece ilerleyebilirmiş sevgili arkadaşlarım. Evet, şimdi niyet ettiniz mi? Hmm. Kendinle ve başkalarıyla savaş içinde olma. Anladın mı? Bazı şeyleri affetmen gerekiyor. Kendini de affetmediğin şeyler varmış. Kendini de affetsen her şey güzel olsun diye yapmışsın. Yani kimseye kötülük için bir şey yapmamışsın ki sen. Her şey iyi olsun, güzel olsun diye yapmışsın zaten. Ama senin kıymetini anlamışlar mı? Hayır, anlamamışlar. Bir de bir mal meselesi varmış. Bir anlaşma olacakmış. Bir mal, bilmiyorum, resmen böyle bir aile hasım olmuş mal yüzünden. Bunlar öyle ya da böyle bir kavga sona erecekmiş. Bir anlaşma olacak. Bir bölünme olacakmış. Yani bölünme derken artık bu malla mı, parayla mı, mirasla mı ilgili bilmiyorum. Bir bölünme olacakmış. Evet, niyetlerinizi tutun. Evet, şimdi sevgiyle ilgili. Benim önüme biri çıkacak mı? Sevecek miyim? Evet. E, o beni seviyor mu dediğinizde evet. Bir e, nikahla ilgili bir gündeminiz olacakmış. Nikahla ilgili. Şimdi nikahla ilgili dediğimiz zaman e, ayrılıkta, evlilikte bunu simgeler ama aşk ve sevgiyi daha çok simgeler arkadaşım. Yani burada e, beni gerçekten seviyor mu diyen birisi varsa evet, bir sevgi gözüküyor. Evet, niyetinizi edin bakalım. Evet. Bir yola gitmek istiyorsun ama kuyruğuna birbirine bağlı şeyler varmış. Yani bu yola çıkman için çok dikkatli olman lazımmış. Gülen her yüze inanmaman lazımmış. Yani burada o bana iyi davranıyor, yüzü gülüyor, beni üzmez. Burada e, yanılabilirsin diyor. Dikkatli ol diyor. Bir de kimin için ne söylüyorsun dikkat et diyor. Anladın mı? Herkese güvenme diyor. Her sözü dışarı verme. Bazı sözleri içinde sakla diyor.
Ben biriyle kavuşabilir miyim? Evet, bir kavuşma varmış. Bir ayrılık varsa tekrardan bir başarı olacakmış. Bir kavuşma olacakmış sevgili arkadaşım. Yani burada şöyle söyleyeyim. İnşallah bu kavuşmadan sonra karşınızdaki insan gerçek kişiliğini bulmuştur. Öyle affedersiniz diyor. Evet, şimdi başlayalım. Sık sık fedakarlık yapmışsın. Onun kıymetini kimse bilmiyor. Bazı şeylere itiraz ediyorsun. İtiraz ettiğin zaman bile isteklerine devam eden insanlar var. Çünkü seni her zaman cömert, mert ve iyi niyetli görmüşler. Yani sen de başkalarına yardım etmenin şart olduğunu düşünen bir insansın. İyi kalpli bir insansın. Ama bu fedakarlıkları en çok sevdiklerin için yap. Çünkü gün gelip yapmasaydın diyen insanlarla karşı karşıya gelirsin. Seni kırmışlar, gücendirmişler. Hatta sen onlara darılmışsın ve affetmek de istemiyormuşsun. Ee, ama gün gelip e, gerçek yüzlerini gördüğün için maddiyatta, sevgide sen de artık biraz insafsız olabilirmişsin. Gerek kısa gerek uzun yolculukların varmış. Bir bakıma da inatçı bir insanmışsın. Bazı fikirlerinde sen de e, ısrar ediyormuşsun. Çevrendeki bazı insanların geri kafalı, dar kafalı olduğunu düşünebiliyormuşsun. Ama geçmişe bağlı, bildiğinden caymayan e, bazı huyların varmış. Anladın mı? Artık bilemiyorum, affedemediklerinle mi ilgili bilmiyorum. E, yani burada önünde eğer bekarsan uzun süren bir macera başlayacakmış. Sevgiyle, aşkla ilgili, evlilikle ilgili. Ancak diyor evlilikte e, mutlu olmak için gerçekten iyi insanlarla karşılaşmak gerekiyor diyor. Bazı evliliklerde de problemler var diyor. Yani bunlar ayrılmalı mıyım, ayrılmamalı mıyım düşünüyor diyor. Bana bir zarar gelir mi diye düşünüyor diyor. Herhangi bir zarar görmeyecek diyor. Yalnız karşısındaki bazı insanlar dengeli değildir. Laf, söz, yani nasıl diyeyim buradaki şeyi nasıl çevireyim şimdi? Hani dedikodu, laf, söz ve e, onu tehdit gibi şeylerle karşılaşabilir diyor. Onun için fikirlerinden sık sık cayabilir, korkabilir ama yeniliklere açık, hiçbir şeyden korkmasın, ona bir zarar gelmeyecek diyor. Evet sevgili arkadaşım, şimdi ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama ben açıyorum düşüncelerinizi. Evet, bir adam var diyor. Bu adam bana münasip mi değil mi? Şimdi öyle bir şey mi sordunuz kız? Şimdi bu insanla ilgili bu ferasetli bir insanmış. Yalnız bunun bazı arkasında takıntıları varmış. Yani burada e, bazı e, sorunları olabilir diyor. Maddi manevi sorunları olabilir. Bu da seni bir darlığa düşürebilir diyor. Yani o insan senin için hayırlı mı hayırsız mı dersek o sorunları hallederse evet hayırlı bir insan olduğunu söylüyor.
Evet, sağlıkla ilgili, evet, ufak tefek sağlık sorunları geçirmişsin. Belki de büyüktür bu ama bunları devirip güzel bir hayata geçeceksin. Yani burada yüzün gülecek. Bazı insanlar bu sağlık nedeninden dolayı, bakım nedeninden dolayı arkalarını dönebilirler. Umuruna bile takma. Sen elinden geleni yap. Yani sağlıkla ilgili yüzün gülecekmiş. Ee, bazen ileri yaşlarda olan insanlarla baş başa kalmış olabilirsin diyor. Bazıları diyor hem kuyruk bularlar hem söz yaparlar ama hiçbir zaman da yardımcı olmaya çalışmazlar diyor. Onun için hiçbir zaman hayatlarında gülmezler, doğru karara varamazlar diyor. Sen mantığınla ilerle diyor. Dikkatli olman gerekiyor çoğu şeyde diyor. Maddi, manevi sorumluluk, hayat kavgası. Dikkatli ol ama bunlarda başarılı olacaksın diyor. Ama kimsenin sorumluluğunun üstüne fazla yüklenme. Çünkü iyi niyetlisin, ümitlisin, her şeyin düzeleceğine inanıyorsun diyor. Ama senin iyi niyetinden faydalanmalarına izin verme diyor. Beni kimse sevmiyor mu diye düşünüyorsun, karamsarsın. Beni annem de mi sevmedi, babam da mı sevmedi? Niye bana herkese veriyor, niye bana vermiyor? Yani bu mirasla ilgili bir şey olabilir arkadaşlar. Yani burada başarıya erişmen biraz zordur diyor. Bunlar donuk insanlardır, hasta insanlardır. Evlatlardan uzak dururlar. Hayır, seni seven insanlar da var. Bazı insanlara kafanı takmaman gerekiyor diyor. Evet, şimdi sevgili arkadaşlarım şöyle bakalım. Maddiyatla ilgili kazancın yükselecekmiş. Manevi, maddi çalışmaların e, yani şeyini alacakmışsın, mükafatını alacakmışsın. Yeni tecrübeler edinecekmişsin. Demek ki bir yerden bir yere iş hayatında değişim olabilir, yükselme olabilir. Çünkü daha kazançlı olacağın bir döneme giriyorsun diyor. Hakkınızda hayırlısı olsun. Evet, kavuşacağın bir insan var. Bekliyorsun, uzun zamandır bekliyorsun. Burada e, çok uzamaz diyor. Dörtlü bir vakitte onunla kavuşacaksın diyor. Ama tek sen beklemiyorsun. Ailen bekliyor, belki yakınların bekliyor, belki arkadaşların bekliyor. Bunu e, bekleniyor bu insan diyor ve buna kavuşacaksın. Bu insanın sayesinde her şeyin rahat olacağını düşünüyorsun diyor. E, maddi manevi her şeyi ona bağlamışsın diyor. Ama sonra hata yaptığını da düşünebilirsin diyor. Beklediğin insan gerçekten bunu hak ediyor mu? Bunu düşünmen gerekiyor diyor. Yani burada bir kavuşma olacak diyor. Kavuşmanın yolunu bulacaksınız diyor. Paraya ihtiyacı olan birisi varsa bunun maddi olarak zorluklarının bittiği, güzel zenginliklere, paraya ulaşacağını söyleyebilirsin. Her şeyi tek tek sıraya koyacak diyor. Her alanda kazançlı olacak diyor. Yani burada bir iş yeri, herhangi bir şey, yeni bir iş ya da e, parayla ilgili bir gündeminiz varsa burada bir kazanca geçeceğiniz söyleniyor. Evet, bakalım şimdi.
Bazı insanlar korkuyor diyor. Ağır bir hastalığa yakalandım, bana bir şey mi yapıldı? Yani e, ya da ben bazı e, sanrılar görüyorum. Herhangi bir cin, herhangi bir büyü, herhangi bir şey var mı diye. Bu an ve an değişebilir diyor. Bazen bu insan diyor dehşet içinde kalabilir, korkar. E, durumu an ve an değişir. Bazen uykusunda bile korkar, ağlar diyor. Bunun bir ilacı yoktur diyor. Bol bol dua etmeli, Allah'a sığınmalı. Yani e, o şekilde söylüyor. Üzerinde herhangi bir şey olabileceği konusunda. Evet sevgili dostlarım. Bir alışveriş hakkında soruyorsunuz. Bir şey almak, bir şey satmakla ilgili bu konuda şanslısın diyor. yetmiş gün içinde her şey yoluna girecek diyor. İnşallah senin için hayırlısı olsun beni kim dinliyorsa. Evet, şimdi bir e, plaka diyor. Plaka tabii eski şeye göre e, araba olarak söylüyorum. Şimdi bir plaka, bir araba alma, satma, değişim, eğer arabayla ilgili bir sorununuz varsa bunların düzelmesi. Bir de mahkeme ile ilgili, mahkeme ile ilgili korkusu olan biri varsa e, belki ufak da olsa bir şey alabilir ama buradan kurtulacak diyor. Yani ufak da olsa, şimdi mesela bir boşanma davam var, ufak da olsa ertelenebilir ya da bir, bir suç, bir ceza oldu, ufak bir şeyle atlatabilirsin diyor. İnşallah bu e, iyi bir saatte olur diyor. Yani bir evladıyla ilgili soracak olursa evladıyla ilgili güzel haberler alacak. Ona özlem duyuyor, ona ulaşmaya çalışıyor. Ama hayatı boyunca da ona gerçekleri öğretmiş. Yani burada inşallah evladı ile ilgili sınanan biri varsa her şeyin yoluna gireceği söyleniyor sevgili arkadaşlarım. Evet, şimdi içinizden bir şey daha geçirin. Soralım. Evet, şimdi. Hmm. Uzakta olan birisi ile ilgili bu saatlerin son bulacağını, yakında kavuşacağını, bir düşmanlığın yine son bulacağını, kuvvetleneceğinizi söylüyor. Burada zayıf kaldığınız bir noktada güçleneceğinizi söylüyor. Burada bir sihir ya da büyünün kaldırılması ile ilgili bir gündeminiz olacağı söyleniyor. Yani böyle bir şeyiniz varsa bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi bir hastasını soracak olursa ona bu kişinin iyileşeceğini, biraz süresinin olduğunu ama her şeyin e, güzel olacağını söylüyor. Yani inşallah hastanın hakkında hayırlısı olsun. Dileğimiz odur arkadaşlar. Öyle söyleyebilirim. Ne diyeyim? Hakkınızda hayırlısı. Evet, şimdi son. Bu son arkadaşlar.
Evet, kendini beğenen birisi var. Etrafında dolaşıyor ama ne yaptığı da belli değil. Bunun ne yapmaya çalıştığını bilemiyorsun. Onunla kavuşabilir miyim? Onunla bir ilişki kurabilir miyim? Evet, olabilir diyor ama e, kendi hayatınla ilgili fikirlerin, hislerin değişebilir diyor. Evet, birini düşünüyorsun, ona yardımcı olmaya çalışıyorsun, sorumluluklarını bilerek çalışıyorsun ama sanki gönlü, gönlü, kalbi birine kaymış birisi var arkadaşlar. İnşallah evli falan değildir, öyle söyleyeyim. Çünkü eğer evliyse huzurlu olma ihtimalin yokmuş. Eğer bekarsa huzurlu olma ihtimalin varmış sevgili arkadaşım. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma küçük bir beğeni, yorum ve abone olursanız mutlu olurum. Hoşça kalın.